Biliyorsunuz ki 31 Temmuz 2019 tarihinde yurt dışı borçlanmanın statüsü tamamen değişmiş olup bu tarihte, bu süreçte 17 günlük bir süreçte vatandaşlarımızın tabiri caizse iki ayağı bir pabuca girdi ve bir şekilde müracaat yetiştirmeye çalıştılar.
Ödeyemediler.
Bazı vatandaşlarımız müracaatlarını yetiştirebildi, bazı vatandaşlarımız yetiştiremedi. Yetiştiren vatandaşlarımızı da aslında ikiye ayırmak lazım. Müracaatlarını yetiştirip yurt dışı borçlanmasını ödeyebilen vatandaşlarımız oldu. Bir de tam o dönemde hayatımıza giren artık Mart aylarında tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi vardı. Sokağa çıkma yasakları vardı ve sınırlardan ülkelere çıkış verilmiyordu. Mesela Almanya'da yaşayan bir vatandaş çıkıp Türkiye'ye gelemedi.
Ve aynı zamanda ek şey istiyorlar, kurumdan evrak istediler. O evrakları alamadılar. Her şey, her yer kapandı.
Evraklardaki süreler o zaman uzatıldı ama yurt dışı borçlanmasındaki süreler uzatılmadı ve vatandaşlarımız Türkiye'ye gelip bankalardaki paralarını yurt dışı borçlanması olarak ödeyemediklerinden dolayı onlarca vatandaşımız tamamen mağdur oldular.
Mağdur oldu, evet.
Yani 31 Temmuz'dan önceki yasalardan 4A üzerindeki emeklilikten faydalanamadılar. Bu şekilde mağdur olan vatandaşlarımız varsa, pandemiden dolayı borçlanmasını ödeyemeyen vatandaşlarımız varsa bizlere ulaştıkları takdirde son bir imkanımız var. Bu imkanı değerlendirebiliriz.
Aynen.
Sizlerin de ödeyemediğiniz borçlanmalarınız varsa borçlanma evraklarınızı bizlere gönderin. Bizler incelemelerini gerçekleştirelim. Eğer haklarınızı tekrar alabiliyorsak o haklardan, o günkü kurdan, o borçlanma tebligatının üzerindeki yazan kurdan ödemenizi gerçekleştirelim. Siz de 31 Temmuz 2019 öncesi yasalardan emekliliğinize hak kazanın.